Abla, bana 30 saniye içinde 5 tane K ile başlayan hayvan ismi sayabilir misin?
Kedi, köpek, kumru,
10, 10 olsun ya da.
Oo.
<laughs> Evet.
Kurbağa, kuş,
Tamam. Siz söylemeyin.
Kurt. 5 demediniz mi?
10 olsun ya. Çok hızlı saymaya başladım, ben korktum.
5, 5, 5. Hadi 5'te tamam.
5 mi?
5.
Bir dakikaya çıkartalım. 5 tane daha bil.
Kertenkele, keklik, kum, söyledim onu.
Tamam. Tamam.
Başka da aklıma gelmiyor şu anda.
Kaç oldu?
6, 7 mi oldu?
7 oldu.
7.
Kurbağa var.
Kurbağayı söyledim.
Ha, kurbağayı söyledik.
Hı? Başka gelmiyor aklıma. Keçi, keçi, 8.
Keçi. Keçi var.
Onu söyledim.
Tamam, Çok teşekkür ederim.
Kazandım.
Ödül söyledim mi?
Ödül ne dediniz bilmiyorum.
Ödül bilmiyorum, para vereyim ya. Söylemedim de para vereyim.
Şaka mısınız siz?
Kaç, 7 tane mi buldum? 5'ten 8 tane.
8 tane.
8 kere 5 40.
He.
40 lira al abla. Buyur.
Vallahi.
Aynen. 40.